Bu haftaki bisiklet deneyim kampımızı Alaçatı Salı Bisikletçiler grubuna ağırladık. Bu grup üyelerinden Aydın Bey ve Hülya Hanım'la birlikteyiz. Hülya Hanım, bisiklet deneyim kampımıza Alaçatı'dan katıldınız. Nasıl buldunuz?
Çok samimi, çok organizasyonun güzel olduğu, gerçekten çok mutlu olduğumuz bir iki gün geçirdik. Cengiz Bey'e, Nesrin Hanım'a çok çok teşekkür ediyoruz. Harika bir deneyimdi. Birçok kamplara katıldık. Bu kampın da çok özel bir kamp olduğunu gördük. Çok hoş akşamları güzel, samimi ortamlarda yeni insanlarla tanıştık, eğlendik. Gündüz harika bir milli parkta dolaştık. Çok çok güzeldi. Teşekkür ediyorum.
Şimdi Aydın Bey'e dönüyorum. Aydın Bey'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Siz Alaçatı Salı Bisiklet grupları olarak çok güzel festivallere katılıyorsunuz.
Evet, evet.
Bize biraz bundan bahsedin. Bir de kampımızı değerlendirir misiniz?
Tabii. Şimdi ben şöyle söyleyeyim, Aydın Apaydın, bir sizin ilanınızı gördüm. İlk defa sizle birlikte oluyoruz. Bisiklet inisiyatifinin etkinliklerinin bizim katıldığımız festivallerden farklı olduğunu gördüm. Biz mesela festivallerde daha kalabalık gruplarla arada kaynayarak işte orada bir de zorlu parkurlarda bisiklet sürüyorduk. Ben çok spor yapıyorum. İşte bisiklet, doğa yürüyüşü, sörf, Latin dansı ondan sonra. Sizin kampın özelliği, güzelliği yani daha doğrusu biz festivallerde bisikletlerimizi kendimiz taşıyoruz. Ama siz burada bize bisikletleri temin ettiniz. En güzel yanı oydu. Yani ben bir sırt çantasıyla gelip sizin kampınıza katılabilirim. Ve burada şöyle söyleyeyim, hiç bisiklet bilmeyen arkadaşlara, orta dereceli, yüksek dereceli bisiklet süren arkadaşlara kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani bisiklet taşımak hakikaten çok zor bir şey.
Çok sorun, evet.
Yani mesafeler uzun olduğu için. Özellikle Kuşadası'nı çok beğendim. Ben ilk defa geliyorum bu parkura. Daha önce bir sürü Türkiye'de parkurlarda bisiklet sürdüm ama buradaki parkurlar Hem doğa güzelliği olarak hem işte deniz, ne bileyim parkurların kolaylığı, mesafe olarak siz istediğiniz mesafeyi ayarlayabiliyorsunuz grupların performansına göre.
Dilek Yarımadası'na gittik. Güzelçamlı Dilek Yarımadası.
Evet, evet. Dilek Yarımadası'na gittik. Parkı gezdik, Milli Parkı gezdik. Sahilde dolaştık ve geceleri çok eğlendik.
<laughs> Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel ağırladınız bizi. Yani biz inanın ki ben böyle bir şey beklemiyordum. Hakikaten çok mutlu olduk yani sizin bu etkinliğinizden. Başka etkinliklerinize katılmayı istiyorum ve başkalarına da kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu etkinliklere katılmalarını tavsiye ediyorum. Bisiklet inisiyatifine Alaçatı Salı Bisikletçileri olarak çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz buraya 9 kişi katıldık bisikletçiler olarak ama sizin başka tarihlerde de aynı etkinlikleriniz devam ediyor.
Sağ olun. Devam ediyor. Hı hı.
Diğer arkadaşlara ben kiminin zamanı uygun oluyor, kiminin olmuyor, fırsatı olmuyor. O yüzden onlar da aslında çok gelmek istediler ama gelemediler. Bizi iyi ağırladınız. Çok teşekkür ederim. Bu arada yoga da yaptırıyorsunuz. Yani artı olarak tabii yoganız da var.
Evet, biz de
O da çok güzel bir şey. Çünkü bunu biliyorsunuz, bisikletten önce ısınmak var.
Hı hı.
Bir de bisiklet sonrası gevşeme var.
Evet.
Bu aslında bizim yapmadığımız şeyler. Bunu yaptırmanız da çok güzel. Yani o bakımdan sizin etkinliğiniz farklı bir etkinlik. Çok teşekkür ederim.
Biz de çok, çok teşekkür ederiz. Biz de sizin dans derslerinizden çok <laughs> faydalandık.
Sağ olun, sağ olun.
<laughs>
Bildiklerimi anlattım işte. Bir anlatabilirsem ne mutlu. İşte geceleri mesela çok güzel ateşler yaktık burada, yemekler yedik, danslar ettik. Güzel de etkinlik. Bilhassa size Nesrin Hanım, Cengiz Bey'e hakikaten yeni insanlarla tanıştırdınız bizi. Yeni bir bisiklet sürüşü yaptık. Bu etkinlik farklı bir etkinlik. Festivallerden farklı. Bir kere kişi sayısı da az.
Hı hı.
Trafikte sürmüyorsunuz. Özel yerlerde sürüyorsunuz.
Peki bu konuda ne söylemek istersiniz diğer kadınlara? Yani siz çünkü hayatınızın içine almışsınız.
Evet, evet,
Sporu, spor salonunu gidip de işte kapalı yerlerde bu işi yapmıyorsunuz.
evet, evet, evet.
Doğada yapıyorsunuz. Biraz bundan bana bahseder misiniz?
Valla biz hanımlar bir yaştan sonra maalesef bu etkinlikleri kaybediyoruz. Ama ben şöyle bir felsefe yaptım. Sağlığım müsait olduğu müddetçe bu aktivitelerden vazgeçmedim.
Ve çok da faydasını gördüm. Hem psikolojik olarak hem formda kalmak olarak ve herkese de bunu çok çok tavsiye ediyorum. Yani zorlamak gerekiyor, evlerden çıkmak gerekiyor. Her yaşta yapılabilecek sporlar var. Yogası olsun, bisikleti olsun, ondan sonra pilatesi olsun. Bunların insanın psikolojisinde ve vücudunda çok güzel etkileri olduğunu gördüm. Ve gayet mutlu oluyoruz. Herkese tavsiye ederim. Biraz evlerden çıkmak gerekiyor. Çünkü ev insanda sürekli bir dönme, sürekli aynı şeyler ve bunun sonu olmuyor ve insanın vücudunda, psikolojisinde de çok büyük hasarlar bırakıyor. Onun için dışarıya dönmek, bu tip en azından yani yürüyüş, her şeyi doğayla beraber yürüyüş yapmak bile insana gerçekten çok büyük katkı sağlıyor.
Doğayla beraber olmak.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Bizim özelliğimiz zaten biz masa başında kalmadık.
Evet.
Yani hani insanlar emekli olurlar, masa başında kalırlar, bulmaca çözerler.
<laughs> Evet.
Efendime söyleyeyim, balığını içer yer falan. Yani biz onu da yapıyoruz ama ondan fazlasını spor olarak yapıyoruz yani.
Harikasın. Aydın Bey, günlük hayatımızda biz her şeyi parça parça yapıyoruz. Ama bisikletti, işte danstı, bunu hayatımızın içine adapte etmeliyiz. Sizin fikirlerinizi alayım bu konuda.
Şimdi şöyle, ben yani çok küçük yaşta, tabii ben yaş itibariyle bizim zamanımızda bisiklet vardı, kayak da vardı, sörf de vardı, her şey vardı ama maalesef evlenip çocuk yaptıktan sonra bu hayatı çok geç tanıdık. Yani ben 35 yaşında dansa başladım. Sörfü işte o aynı yaşlarda, kayağı deseniz öyle. Ya bu işin ilmi şöyle, ben doğayı çok seven bir insanım. Doğayı, hayvanları, bunları sevdiniz mi zaten insanları da seviyorsunuz. Yani insanlara bana enerjimi düşüren, negatif olan insanlardan hayatta uzaklaştım. Yani artık onları yanımda istemiyorum. Benim çünkü enerjimi düşürüyorlar. Bakın dün akşam hiç tanımadığımız bir sürü insanla ne kadar güzel eğlendik.
Evet.
Çünkü hepsinin enerjisi çok güzeldi. O yüzden artık öbürlerinden hep uzaklaşıyorum. Yani isterse benim 30 senelik, 40 senelik arkadaşım olsun diyorum, yani küsmüyorum. Ama onlarla beraber şey yapmıyorum. İşte dediğim gibi başında da söyledim. Birçok arkadaşım masa başında kaldı. Gidelim yemeğe, içelim, yiyelim. Onların hobileri o ama bizim hobilerimiz o değil. Biz işte Hülya olsun ben olayım, ikimiz beraber çok güzel hobilerimiz var.
Ama çok güzel bir ikili olmuşsunuz. Genelde eşlerden biri itiraz eder. Yok ben oturacağım. <laughs> Torunlarla ilgileneceğim.
Evet, evet, yok. Hülya'nın o yönde öyle bir şeyi yok. Hatta biz şey de istemiyorduk. Yani torunu da Çocuklar diyorlar ki bakarsınız. Vallahi diyoruz hiç bakmayız. Biz gezmekten, ben bu saatten sonra, ben 66 yaşındayım. Ben bu saatten sonra gezeceğim, spor yapacağım ve eğleneceğim. Ve sağlıklı yaşlanacağım.
Hayat felsefeniz.
Sağlıklı yaşlanacağım yani. Sağlıklı yaşamak başka bir şey, sağlıklı yaşlanmak başka bir şey.
Evet.
O yüzden bu etkinliği o yüzden çok sevdik. Bisiklet inisiyatifi olarak da size başarılar diliyorum. Cengiz'e ve Nesrin Hanım size. O yüzden çok eğlendirdiniz bizi. Çok güzeldi.
Biz de sizinle çok eğlendik.
Sağ olun, sağ olun.
<laughs> Çok pozitif bir gruptunuz.
Çok teşekkür ederim. Karşılıklı zaten. Bu şeyi başka turlarda görüşmek üzere deyip sonlandıralım.
Çok teşekkür ederim.
Tekrar teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Ben Nesrin Yaman. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.